Aa, başım. Abi. Nereye düştük lan biz böyle? Hı? Aha. Abi şu uyuyor. Benim başım niye ağrıyor lan o zaman? Abi. Abi.
Günaydın Sakar.
Ne günaydın abi, etrafına bak.
Lan.
Nereye düştük biz? Başım ağrıyor.
Neredeyiz lan biz böyle?
Bilmiyorum ki vallahi, çok kötü başım ağrıyor. Yere yapışmışız.
Başlayacağım senin başına şimdi. Toprak ne lan be? Anam sandık var burada.
Ne var? Aha.
Ulan Sakar.
Şuraya.
Ben sana dedim gece biz PES oynamayalım diye. Bak uyuyakaldık, nerede doğduk? Oğlum nereye düştük lan biz?
Abi kesin Mahmutlar getirdi. Hangi Mahmut getirdi lan bugün? Söylesin oğlum ya. Oo.
Lav yazıyor, çöl yazıyor, çimen yazıyor, netherite yazıyor.
Ne diyor? Akvaryum ne?
Ne oğlum bu?
Akvaryum ne alaka lan? Hangisine gideceğiz?
Akvaryum. Anam akvaryum da var. Ama sandık var orada bir tane, gördüm.
Aa iki tane. Oha kaç tane var abi? Suyun içinden gözüküyor bak bak. Bir, iki.
2.
Aşağıda var mı? Aşağıda aşağıda. Aşağıda galiba yok abi. Nasıl gideceğiz ki oraya? Hiç bloğumuz yok.
Ya of Sakar ya, şuradaki küreyi al. Ha, almış bile. Ulan insan bana da söyler.
Ben de aldım. Abi orada açtın zaten ya.
Dur şunu kırayım da. Şurayı komple kırarız olmadı.
Aha.
Lan.
Abi süresiz.
Ana.
Aa fakir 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 toprağı. <laughs> Fakir toprağı bulduk, güzel güzel. Şöyle hemen kıralım.
Fakir toprağı mı? Sakar bildiğimiz toprak. Bu ne fakir toprağı? Bak dalga geçiyorsun ha.
Ha yok fakir toprağı ya, Allah Allah.
Ulan nasıl kurtulacağız buradan? Helikopter falan yok mu? Al işte aşağı düştü. Ulan Sakar.
Abi kilitledin beni.
Senin adını boş yere Sakar yapmadık, biliyorsun değil mi?
Of hep senin yüzünden ya. Neyse şöyle kıralım bakalım arkadaşlar. Tamamdır. <laughs> Güzel güzel. Şimdi ilk başta hangisine gidelim?
Ne bileyim ben Sakar, kurtulmamız gerekiyor buradan. Çöle gidelim olmadı.
Tamamdır, ilk başta abi. Akvaryumu gördük. Ben de akvaryuma gidelim.
İyi tamam, hadi akvaryuma gidelim, yürü. Ben blokla yol çekiyorum.
Tamamdır. Ben de abi kırmaya devam ediyorum. Şunu kıralım arkadaşlar. Bu arada siz de videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi size çok seviyorum. Arkadaşlar hemen kıralım bakalım şöyle.
Hadi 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 yardım et bana ya.
Geliyorum geliyorum. Ne kızıyorsun ya bana? Valla ağzını yüzünü kırarım ha.
Ne? Ağzımı yüzümü kıracaksın mı? Gel gel, sen kimin ağzını yüzünü kırıyorsun lan?
Abi dur dur dur.
He?
Abi boşluktayız, dur lan. Düşeceğim düşeceğim, dur.
Vallahi aşağı atarım seni, görürsün he.
Dur be. Allah Allah. Sana vurmak istemiyorum, bak vururum ha. <laughs> Neyse. Şöyle kıralım bakalım suyu. Tamamdır. Şimdi, abi gel abi gel.
Geliyorum geliyorum, dur. Bak gitmiş akvaryumu patlatmış. Manyak bu çocuk ya.
Aha.
Git al da gel hadi, ben gelmiyorum.
Patatesler. Patatesler burada. Patatesler. Başka.
Çık bakayım, şu karşıdakine bakacağım ben de.
Koş koş karşıdakine bak. Ben de şu sağ altta var, ona bakacağım. Şöyle girelim bakalım. Tamamdır. Hemen
Oo, bir sürü toprak buldum.
Abi.
Aldım aldım aldım. Öleceğim.
Aha tamamdır. Aha burada abi ev parası var, ev parası. Oha ne kadar para var lan burada.
Ah, ah.
Çok fazla para buldum.
Nefesim kesildi ya. Daha geçen hafta denize gittik fakirle beraber. Bıktım lan denizden.
Abi bak.
Heh, ne çıktı bakayım? Oy, elmaslara bak, ver bakayım.
Ev parası yazıyordu, ev parası.
Ev parası mı? Ne alaka ev parası ya?
Bilmiyorum ki, bizi mi dinliyorlar, ne oluyor lan?
Gel gel şuradaki çöle gidelim Sakar.
Allah. Neyse gidelim gidelim abi hızlıca şöyle. Bak orada çöller var, çöller var.
Al şunu, yol çek.
Tamamdır arkadaşlar, hemen şöyle çekmeye devam edelim. Vallahi elimizde paralar da var. Bakalım burada arkadaşlar odun var mı? Aha odun da var vallahi, tamamdır. Kendime kılıç yapacağım, zırh yapacağım, her şeyi yapacağım abi ben.
Yaparsın yaparsın. Buradan bir çıkalım. Ben senden sosis yapacağım, sonra yiyeceğim seni ketçap mayonez sıkıp.
Buraya senin yüzünden geldik ya, Allah Allah.
Sen bekle. Benim yüzümden mi? Hala suçu bana atıyorsun bak keltoş.
Abi bunları nasıl öldüreceğiz? Aa!
Lan gitme içeri. Ulan Sakar. Öldür öldür öldür.
Abi kılıç var.
Geberin lan.
Lan sandık var, sandık var. Aha kılıç buldum, tamamdır. Ağzınızı yüzünüzü kırdım.
Silah buldum ben de.
Geber lan. Öldür bunu, öldür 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 öldür. Geberin oğlum, geberin lan. Ağzınızı yüzünüzü kırarım.
Uy, bir sürü para çıktı Sakar.
Tamamdır arkadaşlar, hepsini öldürüyoruz. Az kaldı abi. Vallahi para veriyor bunlar. Vay. Vay vay vay. Tamamdır, verin bakalım paranızı.
Topla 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 topla. Bu paralarla var ya.
Tamamdır.
Yeni bir araba alırım. Araba eskidi zaten. Öldüler öldüler. Şuradaki sandıkta mermi kaldı. Şunu da alayım. Tamam. Dedemin silahını aldım vallahi.
Ha, etrafı kontrol edelim. Etrafta bir şeyler var mı? Aha burada bir sandık buldum. Oo altınlar.
Dur ben de kontrol edeyim. Aha burada da buldum. Altın elmas falan var.
Tamamdır. Ben de alacağım onları. Elmasları aldım. Burada ne var?
Şunu da ben aldım. Hop aldım. Bunu da tamamdır.
Tamamdır. Şimdi abi biraz ben odun kıracağım. Kendime zırh yapmak istiyorum ben. Hadi gel. Odun kıralım.
Odun mu? Ha dur, crafting table mi yapacağız?
He? Evet evet, kendime zırh yapacağım ben.
Tamam. Hadi çevir artık odunları.
Tamam da çeviriyorum. Şöyle 4 tanesini çevirdim. Şimdi hızlıca şöyle arkadaşlar çalışma masasına katalım. Daha sonra kendime bir zırh yapayım. Şu elmas kask, elmas bot, elmas gözlük. Daha sonra pantolon şöyle. Of of, ne yakıştı be. Pardon, güzeline bak.
Sakar Sakar. Çubuk versene bana.
He, vereyim al.
Şu botu da al. Al, kendine yapmışsın. Ne ara yaptın lan?
He, hızlı bir şekilde yaptım. Yapmayı biliyorum çünkü. Sen iki tane bot mu yaptın yanlışlıkla? <laughs>
Kendine kılıç yaptın mı sen?
He, benim kılıcım var.
Tamam, sen bunu kullan. O kılıcı bana ver. Al, bu senin boyuna göre.
Ha, ha, ben de bu...
Bak sana bunu özel yaptım. Al hadi.
Oo, 7 vuruyor.
Tabii, ne sandın?
Küçücük kılıçtan bak hele arkadaş. Ne güzel çıkıyor böyle ana. <laughs> Ne güzel vuruyor. Neyse neyse.
Bana bak, aklıma fikir geldi. Bu bir sürü yer var. Ben Netherite'a yol çekeceğim. Sen de çimene çek. Önce çimene girelim. Hadi hızlı ol.
Ha, daha lav var abi. Oo, çok yer var harbiden. Neyse ben de çimene çıkayım harbiden abi.
Şöyle çekelim bakalım. Of arkadaşlar ya, ne kadar zorlu bir yerdeyiz. Acaba buradan çıkış var mı abi?
Çıkış yoksa Sakar seni aşağı atacağım. Bu kadar basit.
Beni niye aşağı atıyorsun ya? Ben Allah Allah ölürsem ne olacak?
Zaten bana dün soğuk su içirdin, sesim kısıldı ya.
Oo sen içtin dedim, ben soğuk su içeceğim dedim. Ben de getirdim içtim.
Ben soğuk su içeceğim demedim Sakar. Benim soğuk su içmediğimi biliyorsun. Bana gittin buz gibi su getirdin.
Abi hava sıcak, Adana'da oturuyoruz.
Ne olsun?
Ya şurada hemen arkadaşlar katalım. Oo abi blok tam yetti.
Oy, burası zor. Burası zor. Buraya sonuna girelim. Takip ediyorum seni bir saniye. Arkandayım. Dur geliyorum.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Bloğum kalmadı. Biraz blok alacağım.
Bende var. Yürü yürü şu çimene girelim. Gel gel.
Tamam geliyorum.
Netherite zor bir yere benziyor.
Abi kime ne zor bekliyor? Orada bir Mahmut mu var? O ne lan öyle?
Gel şimdi anlarız. Şuraya bir kırayım önce.
Tamam kır bakalım.
Aha girişi bulduk. Keltoş gel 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 gel. Buradan gireceğiz.
Tamam. Dın dın dırırın dın dırırın dın dırırın. Dın dın dırırın dın dırırın dın dırırın. Dın dın dırırın.
Allah lan ulan bunlar nasıl tipler?
Geldim geldim geldim.
Bunlar <laughs> Ulan bunlar nasıl adam, şunlara bak.
Abi tiplere bak. Ağzını yüzünü kırarlar. Şuna tipe bak. Bik bik ötecek gibi abi. Orada benziyorlar. <laughs>
Ben lise okurken bir tane hocamız vardı bizim. İsmi Mahmut da aynı onlara benziyor.
Şimdi Mahmut, ana Mahmut diyor muydu abi?
<laughs> Aha. Hız iksiri buldum. Uy silah da çıktı Sakar.
Tamamdır. Şimdi burada kek var abi. Keki ne yapak, yiyek mi?
Şu kafandakini çıkar bir.
He?
Şunu giy.
Artık bu alemin kralı benim. Abisi yok artık.
Başlarım lan senin krallığına. Bir kral varsa o da benim. Vallahi vururum ha.
Peki kime vuruyor lan? Al sana.
Aa sandık buldum. Uy altın elmalara bak.
Bam bam bam.
Aha lan. <gasps> Öleceğim. Gel lan buraya Keltoş. Kafanı kırarım senin ha vallahi. Kafanı kırarım ha.
Bam ala.
Şunu yiyeyim.
Tamam ya Allah Allah.
Hehe öldüremezsin artık beni.
He, dur şunları.
Aa gelmişken aslında şuradan yol mu çeksek oraya da?
Dur dur, ne yol çekmesi daha, benim bloğum yok. Ben blok kasmaya gidiyorum biraz.
Bende blok var. Bana bak. Sen buradaki gizli geçit falan var mı? Onları kontrol et. Ben de yol çekiyorum.
Tamam abi ben gidiyorum biraz blok kırayım.
Tamam ben de şu silahımı alayım.
Şöyle kıralım arkadaşlar.
Uzaktan bakayım bakalım.
Tamamdır. Oo. Vallahi arkadaşlar ilk toprak var. Toprak olmazsa hiçbir yere gidemeyecektik vallahi. Acaba bu toprağı kim yaptı buraya ya?
Hiçbir fikrim yok ama şu hız iksirini içeceğim. Biraz hızlı hareket edelim. Buradan kurtulmamız lazım ya.
Oha! Abi Netherite'ın orada blazer var.
Başlayacağım ejderine. Orası zor dedim sana. Gel buradan devam edelim.
Tamam tamam dur. 32 tane oldu bir 64 tane yapayım da geliyorum. Arkadaşlar tamamdır. Oho mis mis. Vallahi arkadaşlar lava gireceğiz daha.
Allah. Sakar.
He.
Gelmen gerekiyor.
Tamam gidiyorum, oraya nasıl gireceğiz ki? Ateşten direncimiz yok.
Bilmiyorum vallahi, bende hız iksiri var sadece.
Abi o zaman her türlü Netherite'e girmemiz gerekiyor. Buradan belki ateş direnci çıkar.
Oho. İyi geliyorum, hadi geliyorum, dur.
<laughs> Yine kaçamadın abi.
Bak seni var ya.
<laughs> Allah vuracak bana. Oğlum senin buradan ağzına burnuna. Çık çık.
Vuramaz ki. <laughs> Vuramadı ki.
Çok yamuk gidiyor bu silah. Oha. Şöyle al lan bunu. Al lan bunu. Yok arkadaşlar, bu silah çok yamuk gidiyor. Yamuk silah adını veriyorum ben buna. Böyle silah mı olur ya?
Aa, mermi bitti la.
<laughs> Mermim bitti tabii. Al bakalım. Al vurdum.
Allah. Ulan bir daha vurursan vallahi aşağı atarım seni kucağıma alıp ha.
Hadi gel gel, seni bekliyorum. Daha buraya gireceğiz. Burada gel çok güçlüdür ya.
Ya ne oldu? Korktun değil mi?
Abi korktum, beni öldürecek. Manyak adam.
Al sana pasta. <laughs> Allah, burada blaze'ler var. Bunları nasıl öldüreceğiz ya?
Ağzını burnunu kıracağız onların. Gel abi gel.
Cerenimo. Allah.
Gel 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 gel.
Etraf hep la. Sakar ölmeyelim. Altın elma ye.
Vur.
Ben altın elma yiyorum.
Oha. Çok fazla lan. Al sana. Düşkün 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 düşkün. Buraya buraya buraya.
Öleceğim, ölmeyeceğim. Aha öldürdüm. Gel bakayım buraya.
Tamam bunu öldürdüm. Oha spawner var.
Tamam.
Abi spawner var.
Geldim geldim geldim. Ne spawner ya?
Orada spawner var. Doğuyor. Bak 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 bak. Öldürdükçe doğuyor.
Uy. Ateş direnci buldum. Sakar 2 tane aldım. Buradan çıkabiliriz aslında.
Dur şunları öldürek de belki gizli şifrem vardır.
3-4 tane aldım.
Heh. Dur dur. Spawnerları öldür.
Öldürüyorum. Öldürdüm. Bende kazma da yok. Sakar gel, sana ihtiyacım var.
Geldim geldim geldim.
<laughs>
Ben kazma yapmıştım. Hemen şu spawner'ı kırayım abi, bekle. Oho spawner koymuşlar lan, manyaklara bak. Öl şunları, geber geber geber. Sen de öl. Tamamdır. Hop kırdım abi. Ohoho.
Al şunu, al şunu. İçelim.
Dur niye içtin, oraya girince çıktı.
Oh, içtim valla. Ya bir sürü var bende. Şu lava gireyim. Oh, ölmüyorum valla. İşe yaradı Sakar. Doğru söylüyorsun.
Tamam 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 tamam. Bekle şimdi. Şuradan biraz altınları alayım.
Aha. Bu ne la?
Ben.
Hileli silah buldum.
Ne buldun?
Can veriyor.
Nasıl can veriyor? Ver bakalım.
Bak.
Aa canım gitmiyor.
<laughs> Gitmez tabii çünkü can veriyor bu. Gel gel, canımız artık gitmeyecek galiba.
Tamam tamam geliyorum abi. Ben de şuradaki elmasları topluyorum. Burada etrafta da sandıklarda elmas var. Tamamdır hepsini aldım. Hihi. Bunları da alayım.
Ulan bir sürü para bulduk, hala elmas peşinde ya. Yemin ediyorum fakire benziyorsun ha.
E sana ne ya? Belki fakiriz.
Söz.
Fakirlikten geldi buralara. Abi öleceğim.
<laughs> Ne oldu, korktun mu?
Ağzını
<laughs>
korktum. Gidelim bakalım.
Sen dua et de buranın çıkışı olsun Sakar. Yoksa yedim oğlum seni.
Abi inşallah vardır. <laughs>
Arkadaşlar siz de videoyu beğenin bu arada. Yoksa bu Sakar'ı var ya vallahi her an aşağı atabilirim.
Vallahi abi nasıl kurtulacağız ben de bilmiyorum. Arkadaşlar buradan kurtulmanın yolunu bilenler varsa yorumlara yazsın. Hepinizi yorumlarda okuyacağım. Vallahi çok zora benziyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar ateş direncimi içtim ben. Şuradan lava kırıyorum. Hop girdim abi ben lava. Heh, burada bir sandık var.
Oo, silahlara bak. Silah aldım vallahi Sakar. Bir sürü silah var burada.
Oo, silahlara bak. Al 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 al.
Tamam.
Tamam. Başka nerede abi şey var?
Aha en üste çıktım. Keltoş en üste çıktım ben, tepedeyim.
Tamam tamam geldim ben de, dur.
Köşede bir tane sandık buldum, bunu da açalım. Zırh falan çıktı. Bizim zırhımız var ki.
Abi bizde zırh varsa Tamam, başka şey var mı, sandık var mı? Şöyle odunları arkadaşlar çevireceğim. Tamam, odunları çevirdim. Ben böyle yol yapmam lazım kendime. Şöyle bir dakika. Allah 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 Allah. Hop. Abi ben yukarıda sandık var mı diye bakacağım. Gel gel. <laughs> Orada kalmış, bak bak gel. Tamamdır.
Geldim geldim. 8 tane obsidyen buldum.
Ne buldun?
Obsidyen buldum. Portal açıp çıkabiliriz buradan. Çekil bakayım bir.
Portal mı? Aa, demek ki abi portala kaçacağız. Arkadaşlar galiba yeri bitirdik. Bugün sizleri gördüğünüz gibi hem arkadaşlar çimene, çöle, arkadaşlar akvaryuma, Nether'e ve arkadaşlar gördüğünüz gibi lava girdik. Şimdi de arkadaşlar buradan kurtulacağız. Neyse gençler, umarım videomu beğenmişsinizdir.
Lan.
Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Abi ne oldu?
Başlayacağım senin like'ına. Eksik lan bu, 2 tane yok.
Eksik olsun abi, orada su var, burada lav var. Kovamız da var.
O zaman yapalım Sakar. Nasıl yapacağız portalı yoksa?
Yaparız yaparız, bekle şimdi. Hızlıca şu şeyi bitireyim de daha sonra kaçarak buradan. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın.
Videoyu beğenin. Keltoş'u aşağı atarım yoksa.
Aynen aynen. Allah atla atla atla. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay. Abi bir şey diyeceğim sana.
Ne oldu Keltoş?
Geber lan. Hayır hayır hayır.
Allah. Sen geber lan.
Kaçacağım kaçacağım kaçacağım. Gel gel. Arkadaşlar merhaba. Hala video like atmadınız mı? Öncelikle arkadaşlar videoyu beğenin. Ondan daha sonra kanalıma abone olun ve daha sonra bildirimleri açarsanız siz de Sakar Bebek ailesine katılmış olursunuz. Neyse, çok fazla zaman kaybetmeden hadi videoya geçelim. Şöyle hemen bir gideyim ya, dışarı gideyim bakalım neler varmış şöyle.
Neyle istedin kardeşim?
Hop. Aa, ses geliyor.
Sucuklu mu?
Ana.
Tamam getiriyorum sucuklu, bekle. Bekle bekle bekle, pişiriyor.
Herhalde abi şey yaptı ya, gitti bize dükkanı açtı. Gideyim bir yana, gideyim ben de hemen arkadaşlar şöyle. Hadi bakalım. Gidelim. Abi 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 abi.
Kardeşim pizzam burada.
Abi.
Buyur. Efendim Sakar hoş geldin. Aa müşteri ne istiyor Sakar?
He.
Söyle bakalım.
Sen pizzacı dükkanını mı açtın?
Evet pizzacı oldum ben. Çok para var oğlum. Sabahtan beri bir pizza satıyorum. Görmen lazım. Üf.
Nasıl ya?
Dur Sakar işim gücüm var.
Allah.
Git başımdan ya.
Konuşalım bakalım nasıl?
Kola mı?
Polislerle konuşayım bakayım nasıl bir tat varmış.
Tamam getir.
Hey köylü köylü, nasıl bir güzel mi pizzacılar? Burada pizza güzel mi?
Vallahi güzel ya, ben çok beğeniyorum bu pizzacıyı ya vallahi. Her gün yerim vallahi param olsa.
Nasıl ya? Her gün yer mi?
Dondurma da mı istiyorsun?
Allah Allah.
Dondurma getiriyorum kanka. Az kaldı ama bak dondurmamız az var ona göre tamam mı?
Pizza istiyor ha. Abi bu pizza istiyor.
Pizza mı istiyor? Tamam Sakar sen benim şeyim ol.
He.
Yardımcım ol. Bundan sonra şeyleri sen al.
Tamam tamam.
Hesapları sen iste.
Tamam, fiyatlar ne kadar?
Gel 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 pizzacı.
Fiyatlar ne kadar? Fiyatlar ne kadar?
Fiyatlar mı? Sucuklu 32 TL, mantarlı sosisli 33 TL. Sadece normal bildiğimiz pizza, karışık pizza 29 TL. Kampanya var.
Tamam.
Bir alana bir bedava.
Tamam. Abi pizza istiyor musun abi?
İstiyorum istiyorum, ben bir tane sucuklu pizza istiyorum. Ne kadardır?
Sucuklu pizza 32 elmas. 32 elmasınızı alın ve pizzanızı verin bana. 32 elmas alırsın abi tamam mı? Bu 32 elmas bak buradaki.
Sakar.
He.
Boşları topla boşları.
Tamam tamam. Sen onları topla, ben bunlar pizzasını dağıtayım. Sen geç abi. Şurayı şöyle dağıtayım bunları hemen.
Tamam bana bak, pizzalar yurt dışından geliyor, kapaklarını açma, direkt müşterilere ver, tamam mı?
Tamam tamam, sen fiyatları al. Fiyatları al. Git paraları al.
Sen bitti. Aa yağmur yağıyor. Sakar ben 2 dakika gidiyorum, üstüm başımı değişip geleceğim.
Allah.
Burası sana emanet, tamam mı? Geliyorum ben.
Tamam tamam.
Allah ıslandık ya. Of. Kaç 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 kaç.
Allah ne oluyor ya?
Heh.
Yağmur yağıyor. Niye yağmur yağıyor? İnşallah yağmur durar ya. Bu yağmur niye böyle yağmaya başladı Allah Allah. Neyse gidelim bir bakalım bakalım. Hey köylü abi, köylü abi pizzaları getirdim. Al sana şöyle pizzaları vereyim, sen bunu yersin. Şöyle açayım hemen. Bak çok güzel duruyor ha, ona göre. Hadi bakalım. Bunun fiyatı zaten 32, 31 elmas, ona göre verirsin sen. Şöyle hemen arkadaşlar kola alalım bir tane. Kolasını da verelim gidelim. Tamamdır beyefendi, hemen getiriyorum size pizzanızı.
Tamamdır, bekliyorum ben pizzamı ya. 3 saattir nerede bu pizza? Isınmadım hala.
Isınıyor ısınıyor, bekleyin beyefendi. Hemen şöyle arkadaşlar hemen bir götürelim şu pizzamızı yani bizim şeyimizi. Dondurma ister misiniz?
İsterim isterim, dondurma da olsun.
Tamam tamam, geliyor hemen, bekleyin. Şöyle aa, ne yapıyorsunuz beyefendi?
Sen bizi pizzacı mı zannettin ha? Bu pizzacıyı hemen yok etmen gerek. Pizzacıyı yok etmezsen seni öldürürüm.
Hayır ya, ben bu pizzacıyı açtığımda para kazanıyorum. Ne olur bana zarar verme.
Hayır, zarar vereceğim sana. Çünkü sen bana gittin ve bu pizzacıyı açtın, şimdi seni öldüreceğim.
Hayır ne olur beni öldürmeyin. Ne olur beni öldürmeyin. Ne olur bana vurmayın.
Hayır, vuracağım. Şimdi seni öldüreceğim. Son şansını söyle.
Tamam söylüyorum. Ne olur bir kere daha abişle konuşayım ne olur.
Tamam, abi şimdi son kez konuş ama konuşamayacağın için sıkıntı yok. Şimdi seni vuracağım. Ha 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 ha.
Hayır vurma. Hayır istemiyorum. Hayır hayır hayır. Vurma. Hayır. Sakın vurma. Vurma ne olur sıkma ne olur sıkma ne olur sıkma. Sıkmayacaksın değil mi?
Yo, sıkacağım.
Ya sıkma ya. Neyse kaçacağım kaçacağım kaçacağım. Sıkmaması lazım. Sıkmaması lazım. Ne olur sıkma ne olur sıkma ne olur sıkma sıkma. Allah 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 Allah. Tamamdır. Kaçtı inşallah. Kaçtı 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 kaçtı. Tamamdır. İşte abiş nerede? Abiş aramam lazım abişi. Bekleyin arkadaşlar, telefonum nerede? Telefon burada olması lazım. Abo telefonum da yok.
Bekle abisi varmam lazım. Abi! Abi!
Efendim? Ne oldu lan, ne oldu?
Abi neredesin?
Buradayım, ne oldu, üstümü değiştim. Neredesin?
Abi pizzacı, araba çarptı bana, araba çarptı. Ben buradayım, kaçtım.
Ne araba çarpması? Neredesin Sakar? Bulamıyorum seni.
Evdeyim evdeyim. Yardım et.
Dur göremiyorum seni. Neredesin? Ha arkana bak, arkana bak, geldim. Ne oldu lan, ne oldu?
He, abi araba çarptı, gel bak araba çarptı bana.
Ne oldu? Araba mı çarptı?
He.
<gasps> Lan pizzacıma ne yaptınız lan? Kim çarptı lan buraya böyle?
Buraya şey geldi bir tane böyle mafya geldi bize, pizzacı dükkanımızı almak istiyor.
Hayırdır, onu vururum. Kim lan o? Nerede o? Göster bana onu. Vuracağım onu. Nerede nerede? Göster bana onu.
Vay bilmiyorum, herhalde birazdan gelirler mafyalar, inşallah gelmezler ya, almak istiyor burayı.
Burayı kimse alamadı oğlum. Burayı ben yeni açtım. Vururum lan onu.
Bana silah çekti, dedi ki ben buraya alacağım ve seni öldüreceğim dedi.
Haha Sakar, ona söyle baydoktor verdi. Onu var ya ikiye bölerim, ikiye. Sen bekle, ben silahımı alıp geleceğim, bekle.
Gel gel bende var, bende var, gel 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 burada var var. Var burada.
Var mı silah? Dur geliyorum, bekle. Ver bakayım silah bana.
Evet evet. Gel gel burada var.
Kimmiş o?
Al.
Hayırdır ya, bizim pizzacı dükkanımız elliyor.
Bak bak burada burada. Benim var.
Aha tamam. Tamamdır.
Ay.
Nerede o? Göster bakayım bana bir.
Vallahi bilmiyorum, herhalde gel gel. Gel şimdi bir gezelim etrafa bakalım, belki gelir bu tarafa doğru gelirsen. Baksana arabası da burada bak, bir tane arabası da burada.
Sıkayım mı arabasına bunun?
Hayır bak bak burada da var.
Oha iki arabası var. Oğlum bunlar zengin olmasın Sakar.
Bilmiyorum bunlar mafya, bunlar çok fazla vuracak bize galiba ya. <laughs> Ölmek istemiyorum abi.
Sen hiç merak etme abin yanında. Onların ben şimdi gününü gösteririm. Bekle sen burada. Ben evden eşya alıp geliyorum, bekle.
Tamam tamam. Abi ben etrafta kimseyi bulamadım. Neredeler bunlar ya?
<gasps> Allah Sakar koş lan koş. Oğlum bütün mahalleyi toplamış mafya.
Geliyorum abi, geliyorum geliyorum geliyorum.
Sakar koş. Allah gel gel.
Aa buradalar valla.
Dur sakın gözükme.
Öldüreceğiz seni baydoktor. Neredesin? Seni görmem lazım burada. O pizzacı dükkanı benim olacak.
Sakar pizzacıyı istiyor.
Nerede bunlar ya?
Vermeyelim pizzacıyı Sakar.
Ben de istemiyorum ya.
Vallahi uğraştım o kadar ya.
Ekmek kaynağımız o bizim, ekmek kaynağımız, vermeyelim, öldürelim onları.
Sakar, silahın var mı? Çıkar silah, çıkar çıkar.
Var var benim var.
Gel, saldıracağız bunları.
Var var var.
Gel. Gel. Hazır mısın?
Bir dakika. Dur bekle, silah alıyorum, bekle eve silah alayım, bunları saldıralım. Bir dakika ben silah alayım şuradan.
Tamam.
Bir dakika.
Tamam hadi bekliyorum. Ünlü sözümü söyleyip çıkacağım. Bak seni bekliyorum.
Tamam.
Hadi koş Sakar. Oğlum bir sürü mahalleyi toplamışlar ya.
Geldim geldim geldim. Geldim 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 geldim, neredesin?
Gel buraya gel. Hazır mısın?
Heh.
3'ten geri sayacağım.
Hazırım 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 hazırım. Hadi söyle.
Hadi 3, 2, 1.
Hadi.
Bir ölürüz, bin diriliriz ulan.
Gelin bakalım siz buraya.
Sakar sık, sık, öldür hepsini.
Şöyle gel bakalım. Al.
Gelin bakayım buraya gel. Gel buraya. Seni de öldüreceğim.
Gel buraya.
Seni de öldüreceğim.
Aa.
İşte bu be. İşte bu be.
Hayır ya.
Bir daha sizi burada görmeyeyim lan.
Öldüler ya.
Sakar arabalar bize kaldı.
Yes be.
Sakar arabalar bize kaldı.
Heh. Oo.
Son model Sakar, son model lan, şunlara bırak, satarız bunları.
Bir şey diyeceğim, bu ne?
Üf.
Bir dakika dur, bunun modeli ne? Lamborghini.
Bilmiyorum, atla atla. Atla içine bakalım, gel içine bak.
Aa senin ismin yazıyor.
Yanıma atla.
Gel gel, YouTuber yazıyor. YouTuber yazıyor.
Nerede YouTuber yazıyor la?
Aa YouTuber YouTuber.
Oha benim arabammış bu.
YouTuber.
Lan benim arabam bu. <laughs> Atla yanıma, atla yanıma.
Aa.
Gel bir tur atalım ondan sonra gel.
Tamam.
Atla yanıma.
Hadi hadi hadi. Hadi. Atladım. Hadi gidelim hadi hadi.
İçine bak, içine, arabanın içine bak, arabanın içine bak.
Oy, arabanın içine bak ya, çok güzel.
<laughs> Mafya arabası kaçırdık oğlum.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Biz bunda 35 tane pizza dükkanı açarız. Bunlar safmış.
Harbiden ha. Oğlum bunlar pizza işine girmeye çalışıyor. Arabayı satsalar zaten biz verirdik lan pizzacıyı. <laughs>
Harbiden ya.
Allah araba.
<laughs> Allah!
Sakar kaza yaptık. Allah. Çık oradan çık.
Abi burada kaldım.
Tamam arabayı aldım, arabayı aldım. Bak elimde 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 araba.
Dur dur, bunları da kontrol edelim. Gel gel, bunları da bakalım.
<laughs>
Bunlar da nasılmış.
Bakayım. Aa bunu da sen sür hadi.
Oy.
Bin bin bin.
Bunun benzini var mı ki? Aa, benzin yok.
Ben bunun benzini yok. Tamam bir tek onun var galiba. Neyse sonunda pizzacıyı kurtardık Sakar.
Evet ya. Oy.
Ekmek teknemiz burada.
Dur dur.
Yalnız şu arabayı da halletmem lazım. Dur.
O arabayı halletsene ya.
Araba sokmuş buraya ya.
Orada kan filan fışkırtmıştır kesin ya. Of ya.
Tamam tamam hallettim. Hiçbir şey yok burada.
Of.
Tertemiz oldu.
Dur dur, köylüler iyi mi?
Tamamdır.
Köylüleri soralım. Dur dur. Köylüler iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz. Vallahi biz de iyiyiz ya. Böyle araba falan geldi. Bunlar kimdi Sakar bebek?
Vallahi ben de bilmiyorum Mahmut abi ya. Vallahi ne bilelim, biz pizza satıyorduk. Bir anda arabayla geldi bunlar. Bunlar kimdi abi?
Bunlar mafya mafya oğlum. Bunlar var ya bizim dükkanı kapatmaya çalışıyor. Bana bakın köylüler. Bizden başka hiçbir yerden alışveriş yapmıyorsunuz. Yoksa zehirlenirsiniz. Bak gördünüz mafya geldi öldürmeye çalıştı bizi. Sakın bir yerden alışveriş yapmayın, tamam mı?
Tamam tamam, alışveriş yapmayız zaten, bunlar dolandırıcı ya. Ben bunları hiçbirini sevmiyorum. Sakar bebeğin hamburgerleri çok güzel.
Tamam. Ben şimdi size pizza yapmaya başlıyorum. Sakar temizle bakayım ortalığı.
Tamam. Tamam tamam, temizliyorum.
Temizle temizle temizle.
Arkadaşlar şuraları temizleyelim hemen, şu pizzayı da al bitir istersen.
Pizzacı. Pizza satarım. Sucuklu, mantarlı, kaşarlı. Gelin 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 pizzacıya.
Abi ben oradan bir tane baltalı sucuklu pizza alabilir miyim?
Mantarlı sucuklu mu? Ömrü hayatım boyunca mantarlı sucuklu pizza mı gördün lan sen? Neyse veriyorum bekle.
<laughs> Neyse.
Sakar şunu götür.
Ben götüreyim onu ben. Vallahi bunlardan da kurtardık.
Şunu götür buradan.
Birazdan gidelim ki şu arabaları satalım abi. Bu arabalar bizim işimize yaramaz.
Tamam arabaları götürürüz. Al şu kolları da ver.
Tamam ver.
Al şunu da götür. <gasps> Allah yağmur başladı.
Allah. Ya eve gidelim eve.
Dükkan kapanmıştır. Dükkan kapanmıştır. Bugünlük bu kadar.
Tamam.
Allah şimşek çakıyor.
Kapatalım.
Sakar yürü eve gidelim.
Allah Allah, eve gidelim, gel.
Sakar yürü. Kapat dükkanı kapat.
Eve gidelim. Şöyle eve geçelim.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Allah üşüdüm vallahi ya. Şöyle hop.
Sakar sobayı yak lan, sobayı yak.
Tamam.
Uy. Sakar sobayı ne yaptın ya?
Yatakta yatakta.
Sobayı da mı sattın lan?
Soba mı? Sobayı satmadım ben. Burada evimizi değiştirdik ya. Sobayı aldılar ya.
Neyse Sakar çık, ben orada uzanacağım birazcık. Çık, çok yoruldum ben.
Tamam tamam uzan. Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik.
Of ya.
Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ah.
Kendinize iyi bakın. Biz şimdi uyuyacağız. Hadi bakalım, ben biraz bilgisayar oynayacağım. Sen uyu tamam abi.
Hayır ben oynayacağım. Geç yat şuraya.
Ya ya ben ne bana ne ben oynayacağım.
Yağmurlu havada Minecraft oynamak iyidir yeğen. Hadi bakayım izle beni.
Tamam. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.
Didn't even get to cross.